Merhaba arkadaşlar, ben fail oldu. Evet, dur baştan başlayalım. Rocco. Yesem mi yemesem yesem mi? Oh, çitoz da var, ne kadar tatlı. Bekle. Pardon. Bir şeycikler açtırdım. Geriye saran. Evet. Merhaba arkadaşlar. Ben Ömer. Ee, bugün sizlerle ile fail oldu. Devam edelim. Evet. Bugün sizlerle ne yapacağız? Bilmem. Kanalın adını değiştirdik. Ya yine değiştirdik vallahi. Ne koyacağız, ne koyacağız, ne koyacağız? Uğraşıyoruz. Zaidax bulduk. Of ya, Zaidax kullanılan bir şey. Ben de dedim lan lanet olsun dedim. Kullan şunu, bıktım artık dedim. Benim eski kanalım vardı, böyleydi. Tabi o zaman daha küçüktüm. Sesim çıkmıyor. Öyle bir çıkıyordu ki böyle. Meve falan derler yani. O yüzden video çekmiyordum ben. Ay, stresten hiçbir şey yemek istemiyorum. Ah. Introyu da değiştirdik. Niye değişiyoruz biz ya? Bunu değiştirmeyeceğiz arkadaş. Değiştirmeyeceğiz. Hep öyle diyorum ama değişiyoruz. Niye değişiyoruz? Of. Arkadaş bir sorun iz- abone gelsin artık ya. Vallahi gelsin ya. Gelmiyor harbiden, aboneler gelmiyor. Ne yapacağız? Batsın bu şaka yaptım. Ee, ne yapacağız yani? Abone yok. Şey yok. Ben burada çalışıyorum. Hiç kimse emeğe saygı yok mu? Emeğe saygı yok mu? Bu arada göbek adım şey Kenan. Bunu bilmiş olun. Ve arada bir onu kullanacağım. Yani çok tınlamayın. Ne yapayım yani? Ne yapayım? Ne göbek adım, Allah Allah. Onu da mı size söyleyeyim? Gidin şeyime söyleyin. Tövbe tövbe. Allah Allah, gitti şeker gitti vallahi. Ya oh, o da gitti. Düşün düşün, hepiniz düşün. Ve benim internet kısıtlıymış. Ana, ben kablosuz bağlanıyormuşum internette. Ne kadar tatlıyım. <coughs> Ee, sonra başka ne var? Okullar açıldı. Matematik sınavı olduk. İngilizce olduk. İngilizce berbat, hiç şey etmeyin. Ee, kanalımızın adını söyledim mi? Ne? Kanalımızın adı NorthEast, yani NorthEast, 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 karışık yemek istiyorum. Ana çizilmiş tamam. Ha. Evet. Devam edelim. Of, boş boş duruyoruz ya. Okullar açıldı arkadaş. Bu ne, video çekemiyorum. Ya bir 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 oyun öner e, alta yazın, tam şu oyunu oyna deyin. Şu oyunu çek deyin. Yani olmuyor. Ömer deyin, Ömer kanka deyin, kardeşim benim deyin. Ne bileyim deyin de deyin. Yazın aşağıya. De ki şu oyunu çek. Soru sor. Ne bileyim. Böyle ee, şey yapabilir misin? Ayağını burnuna değdirebilir misin dermişim. Ee, tabii ki öyle şeyler de diyebilirsiniz. Ama ben yapmam. Şaka yaptım. Ya bilmiyorum, ne sorarsanız no, sorun işte, bir de ne bileyim başka başka sorular sorun. Ben onları cevaplayacağım, size söyleyeceğim, yapacağım, edeceğim. <sighs> Klavyeyi mi kırsam? Can sıkıntısından ne yapacağım bilmiyorum. Hunger Games çekeceğim. Arkadaş yok, tek kişilik sevmiyorsunuz. Adam dört tane Hunger Games videosu çekmiş. kırk sekiz abonesi olmuş arkadaş, bu nedir ya? Ben dört tane onun multiplayer çeksem, adam bir de tek kişilik çekiyor. Ben çekiyorum, bir tane çektim. Abone gelmedi. Ama bu videodan sonra çekeceğim ve Assassin's Creed'e ne oldu? Assassin's Creed kafayı yedi bende. Çekemeyeceğim. Bilgisayar format attıracağım. Yani bilgisayara virüs bulaşmış. İstemeden oluyor zaten. Her şey istemeden oluyor böyle virüs falan. Diyorsun bir şeyi, yarın kapatıp açıyorsun bilgisayarı. Ananı diyorsunuz, böyle bilgisayar göçüyor işte o arada. Öf, format attıracağım ben, öyle oluyor. Göçüyor bilgisayar. Göçüp gidiyor buralardan. Tabi yaz tatili format atılması lazım değil mi? Bu bilgisayar göç edecek daha. O kadar, başka bir şey yok. Hadi görüşürüz. Dur dur.
Başka ne yapacaktım? Abi format atacağım bilgisayarı, o yüzden bir süre gelmeyebilir yani, o şey etmeyin. Format attıracağım ve yeni masaüstü bilgisayarımı alacağım. Evet alacağım yani alacağım. Farem zaten var, klavyem zaten var. Başka ne var? Klavyem zaten müthiş. Farem de iyi. Çok yani beğen-, beğeniliyor. Yani bir şey yok. Yani güzel. Ee, bir de ya hadi video çok uzun sürdü. Şaka. Allah. Evet işte format attıracağım ve yeni bilgisayar alacağım. Hmm, yani büyük olacak ve yani on gigabaytlık, on beş gigabaytlık RAM'lı falan olacak. Alacağım, RAM da alacağım. Eğer ne bileyim dört gigabaytlık çıkarsa ben yine, e, bir on beş gigabaytlık RAM daha alırım ve eklerim yani. O bir şey değil de para yok. Ne?